Evet, bundan önce Yahudiliği anlattık. Aslında Hristiyanlığa geçecektik ama Budizmi atlamayalım. Çünkü bu da tarihte çok önemli bir insan. Evet, bugün Budizmi anlatalım. Buda'nın babası bundan iki bin beş yüz yıl önce bugünkü Nepal topraklarında bulunan bir bölgede krallık yapıyor. O zamanlar krallıklar küçük bölgelere bölünüp herkes kendi krallığını yönetiyor. Oğlun olacak, ya büyük bir savaşçı ya da büyük bir rahip olacak dendi kahinleri tarafından. Tabii ki Buda'nın babası büyük bir savaşçı istiyordu. Kendi krallığını sürdürmesi için bir rahip ne işe yarayacaktı? Çünkü o zaman Hinduizm dini vardı ve rahiplerin bir fonksiyonu yoktu. Ve Buda'nın babası ne yapalım dediğinde bunlar tartışıp en sonunda dediler ki eğer çocuk doğarsa sarayın etrafına büyük bir duvar örelim ve o duvarla çocuğun dış dünyayla ilişkisini keselim ve böylece rahip olmaktan vazgeçer, saray hayatını yaşar ve artık rahip olmayı bırakıp büyük bir savaşçı olacak. Çünkü dış dünyayla bağlantısını kestiğimizde böyle bir merakı oluşmayacak dedi. Ve olduğu gibi, söylendiği gibi çocuk doğdu ve bunlar sarayın etrafına çok büyük bir duvar ördüler. Yüksek bir duvar, kimsenin çıkamayacağı. Ve böylece Buda'nın hayatı çocukluk, gençlik döneminde sarayda geçti. Dış dünyayla bir bağlantısı yok. Ama insan men edildiği şeye karşı merak sarar. Günün birinde gençlik yıllarında Buda bir yolunu bularak öğretmeni mi, arkadaşı mı her neyse bir arabanın içine saklanarak dış dünyayı görmeye karar verdi. Ve böylece ilk defa dış dünyayla karşılaşan Buda ilk önce dilenci birine rastladı. Ve dilencinin o zor durumdaki halini anladı ve aslında şöyle dedi, yani dünyada yeterince nehirler var, su içebileceğimiz, meyve sebzeler var, yiyebileceğimiz ve yeterince toprak var, İçinde bir kulübe yaşayabileceğimiz. Yani bir insan neden e, dilenci oluyor diye ilk aklına gelen şey oydu.
Ve biraz daha e, dolaşırken kolu olmayan bir insana rastladı ve şok oldu. Bu adamın koluna ne oldu? Nerede bu adamın kolu dedi. Onlar da yanında bulunan, bu işte senin babanın askeri, karşı kralla savaşırken kolunu kaybetti. E, Buda'nın içine tabii yüksek bir empati olduğu için, yani Buda gibi düşünmeniz için sizin tüm insanların kendiniz gibi düşünmeniz gerekir. Ve Buda o adamın kolunu neden olmadığını sanki kendi kolu olmamış gibi o şekilde hissetti. Yani yüksek bir empati sahibi olduğu için. Ve daha sonra başka birine rastladılar. Adamın ayağı yoktu ve bunu da sordu. O da aynen olduğu gibi aynı kaderi yaşıyordu. Yani savaşta ayağını kaybetmişti. Ve böylece Buda dış dünyada gördüğü bu şeylerin tesirinin altında kaldı. Ve düşünmeye, bu sorunların, e, kaynakların nerede olduğunu anlamaya çalışırken tabii ki hiçbir cevap bulamadı. Babasıyla tartıştı. Babası dedi ki, eğer ki biz onları e, la savaşmasak, yani zaten onlar bizimle savaşacaklar. Burada bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Bu dünyanın düzeni böyle, böyle gelmiş, böyle gidiyor. Eğer biz karış bir şey kendimizi savunmasak hepimizi öldürecekler. Evet, bu, bu da babasına hak veriyordu ama bir yerde bir sorun olduğunu ve bu sorunun nereden kaynaklandığını bir türlü bulamıyor. Ve yıllarca böyle düşüne düşüne günün birinde otuzlu yaşlarında duvarın üzerinden atlayarak karısını, çocuğunu, krallığın hepsini terk ederek bu sorunun, soruların cevabını aramaya koyuldu. O zaman Hinduizm dini vardı ve bir sürü rahiple de görüştü. Sorunun nereden kaynaklandığını anlamaya çalıştı. Birine sordu. Rahip ona, biz Tanrı'yı unuttuk, Tanrı da bizi cezalandırdı. Ondan tat, tatmin olamadı. Başka birine rastladığında biz günahkar olduğumuz için Tanrı bize yardım etmiyor dedi. Ve bir sürü böyle ce- e, soru cevaplarla hiçbir cevap bulamadı. Yıllarca böyle geçti. Tüm o ormanlarda, ovalarda bütün o bildiği, yani bilgili bulduğu kişilerle görüşmeye ve anlamaya çalıştıysa da hiçbir cevap bulamadı.
Belki yedi sekiz yıl böyle devam etti. Günün birinde artık Buda tüm umutlarını kesmiş, yemekten, içmekten kesilmiş bir incir ağacının dibinde o ağaca yaslandı. Belki de orada son nefesini verip gitmekti amacı ama imdadına oraya yakın bir evde hizmetçilik yapan bir kız yetişmiş oldu. Kız Buda'yı sırtına alarak onu eve götürdü. Su verdi, yemek verdi ve Buda gözlerini açınca, o kızı görünce aslında iyiliğin bizim içimizde olduğunu, onu nasıl ortaya çıkarmamız gerektiği için gerektiğini e, anlamaya çalıştı ama yani sorunların kaynağı bizim kendi bilincimizde, kendi zihnimizde olduğunu anladı. Yani aydınlanma o zaman yaşamış oldu. Ve böylece Buda her şeyi anladı ve öğretileriyle insanlara doğru yolu göstermeye başladı. İlk işi babasının krallığın bulunduğu yere giderek, askerleri ikna ederek savaşmayın, evlerinize gidin, kimse için savaşmayın, siz bu dünyaya savaşmaya gelmediniz, ancak gelişmeye, öğrenmeye geldiniz. Tabii ki birkaç kişi ikna etse de yani hepsini ikna edemedi. Bu da şu sözü meşhurdur. Nefret, nefretle yok edilemez. Nefret ancak sevgiyle yok edilir. Bu evrensel bir kanun. Ve daha sonra Buda öldükten sonra onu takip edenler işte Budizm denen bir din oluşturdular. Yani Buda bir din getirmedi. Sadece insanlara, bilincinin kirlenmiş olan insanlara bilinçlerinin temizlemesi, bu dünyaya daha iyi bakması, empati kurması ve başka insanlara e, acıyıp zulüm etmemesi için elinden gelen her şeyi yapmış oldu. İşte bugünkü Budizm de Buda'nın bu görüşünden ortaya çıkmış oldu. Evet, bugün Budizm'in yüzde yirmisi gene doğru ama gene de yüzde sekseni içinde yanlışlar girmiş, zamanla katılmış, zamana uymayan fikirler olduğu gibi kalmışsa da işte dinin özü yani yüzde yirmisi doğru, yüzde sekseni yanlış. Ben işte dinin yüzde yirmisi doğru, yüzde sekseni yanlış derken bunu demek istiyorum. Yani zaman değiştikçe zamanın şartlarına uyması gerekir. Yani dinde bir değişiklik olması lazım. Öbür türlü yetişemez hayat.
Olduğu gibi kalır ve zaman onu yıpratır. Çünkü hiçbir şey zamandan üstün değildir. Zaman her şeyin üstündedir.